Sorun otoparksa çözüm Polipark.
Son 20 yılda Türkiye'ye yaklaşık 70-75 bin Ahıska Türk'ü geldiler. Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, Rusya'dan, Azerbaycan'dan. Peki bu göçler sağlıklı mıdır? Bu nasıl sağlıklı hale dönüştürülebilir? Organize olmadığı kesin. Yani nasıl bir koordinasyonla bu insanlar hem verimli hale gelir kendileri için hem de ülke için, bölge ekonomisi için, ülke ekonomisi için verimli hale getirilebilir? Bu konuda sizin düşünceleriniz nelerdir?
Evet, tabii bu Türkiye'ye 1993'ten beri devam eden düzensiz göç Bursa ve Antalya'da yoğunlaşmış durumda. Ancak belirli bir program çerçevesinde olmadığı için gelenlerin çoğu kendi mesleklerini icra edemez duruma düşüyorlar. Bu da birçok sosyal probleme yol açıyor. Bu bakımdan Türkiye'ye olan göçün bir kere belirli kurallara bağlanıp belirli bir plan dahilinde yapılması gerekiyor. Ama sadece Türkiye'ye değil, Amerika Birleşik Devletleri'ne de bir göç var. O da ayrı bir konu olarak mutlaka ele alınması gerekiyor.
Türkiye'deki ilgili makamların bu anlamda yönlendirici olması gerekmez mi? Mesela Ahıska Türkleri dediğimizde ben 20 yıldır o coğrafyadayım, çok iyi biliyorum. Çok çalışkan, gayretli insanlar ve büyük çoğunluğu da tarım, hayvancılık alanında gerçekten çok da başarılılar. Bugün Kırgızistan ekonomisinde, Kazakistan'ın tarımında, hayvancılığında, Rusya'nın tarımında, hayvancılığında, hatta Azerbaycan tarım ve hayvancılığında bu insanların inkar edilemez katkıları var. Ciddi anlamda katkıları var. Bu insanlar ülkemize de verimli hale getirilebilir diye düşünüyorum. Özellikle Doğu Anadolu'nun o verimli, geniş, şu anda kullanılmayan bakir topraklarında düşünürsek bu konuda bazı çalışmalar yapılabileceği inancındayım. Sizin bu noktada yetkili makamlara, ilgili makamlara bu koordinasyon, göçlerin düzenli hale getirilmesi noktasında bir öneriniz var mı? Tavsiyeniz var mı? Ya da DATÜB olarak bunu Sayın Başbakan'a, ilgili bakanlıklara ilettiniz mi?
Biz tabii iletiyoruz ama biz sadece o konuyla uğraşmıyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi Doğu Anadolu'da özellikle boş tarım alanları var. Buraları işleyecek kimse de yok. Çünkü göçten dolayı boşalmış durumda. Ahıskalarda biraz önce de ifade ettiğiniz gibi hayvancılık ve tarımla uğraşıyorlar. Bunlar daha verimli hale getirilebilir, daha rentable haline getirilebilir. Büyük şehirlere gelmeleri halinde orada işsiz bir kitleye katılmış oluyorlar. Bu da bu insanların pek çok sosyal sorunlarla karşı karşıya kalmasına yol açıyor.
Biz bu ülkeye para kazanmak, zengin olmak amacıyla değil, vatan, toprak, milletimiz diye gelmiş bir toplumuz.
Eskiden bu vatandaşlık olayları 1,5-2 sene içinde vatandaşlık alabiliyorduk. Ama son 2-3 senedir yeni çıkan vatandaşlık yasasına göre bir yabancının Türkiye'de vatandaş olması için tam 5 sene zaman istenmektedir. Ama gene diyorum, biz Türkiye'ye bir kanuna göre geldik. İkincisi Türkiye'ye vatan diye geldik. Bundan dolayı da biz bir özellik istiyoruz.
Düşünün ki 100 bin insan bir gecede hayvan vagonlarına dolduruluyor ve Orta Asya bozkırlarına ölüme gönderiliyor. Bunu yapan insanların tarih önünde yargılanması lazım ve mutlaka bunların bir şekilde gıyaben de olsa cezalandırılması lazım. Bu anlamda bu yapılan işin insanlık suçu olduğu, bir soykırım niteliği taşıdığı şeklinde bir iddiayla mahkemeye başvuruldu mu? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Bu konuda ne gibi sonuçlar alındı?
2927. Ocak'ta Rusya Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk ve davamız oldu orada. Onlar bize veren cevapta şöyle bir cevap verdiler ki biz bu işe bakmıyoruz, alttan gelin. Ki biz onda 1944. yıldaki soykırımı dile getirdik. 1989. yılda etnik temizleme dile getirdik Özbekistan'daki ve 2005. yıldaki Krosanlar'daki insan haklarını ihlal ettiklerini, yaşama hakkı, okuma hakkı, 13 yıl bu insanlar orada eziyet verdiler. Onları dile getiren mahkemeye başvurduk. Mahkemede 3 yargıç vardı. Benden Moskova Cemiyet Başkanı da oradaydı. İkimiz orada mahkemede davada iştirak ettik. 18 kişi mahkemeye başvurduk. Bizde mahkemede sonuç şöyle çıktı. Ki biz bu davalara bakmıyoruz. Bu davalara yerel mahkemeler bakıyor. Gidin ilçe mahkemelerine girin. Ondan sonra bize gelin. Kanunlara göre de biz ilçe mahkemelerine giremiyoruz. Ve 2009 senesinin yaz ayında Strasbourg'daki İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduk. Ve 2010'un Mayıs ayında bizim davamız görüldü Strasbourg'da. Mahkeme bize bir karar çıkarttı ki ön koşullar tamamlanmasından gelmeyin. Önce ön koşullar tamam.
Ön koşullar, ön şartlar tamamlanmadan gelmeyin.
Ön koşullar tamamlan gelin.
Neymiş ön şartlar?
Ön şartlar oradaki yerel mahkemelere girin. Onların oradan çıkan kanunları bize getirin. Oradaki yerel mahkemelerden çıkan kanunları. Biz de Rusya'daki mahkemelere giremiyoruz. Çünkü biz şu anda Türk vatandaşıyız. Rus vatandaşı değiliz.
Yani burada aslında Paşa Bey, Avrupa'nın yine çifte standardı karşımıza çıkıyor. Yani ipe un sermek gibi bir şey, işi yokuşa sürmek herhalde böyle bir şey olsa gerek.
Evet, aynısını yaptılar. Bir de aşağıdaki bir yazıda yazıyorlar ki insan haklarını ihlal ettiklerini burada görülmedi.
Mən Dusudağa bir xəbər ver. Açılıp mı yazay bülbül, yazay bülbül, yazay bülbül, yazay bülbül.
Sinemde var 100.000 derdim. Sinemde var 100.000 derdim. Götür kalem, götür kalem, yazay bülbül, yazay bülbül, yazay bülbül.
Sürgünün 68. yıl dönümünde Ahıska sürgünü yeniden hatırlandı. O günler yeniden yad edildi ve geleceğe dair bazı konuşmalar yapıldı. Bir yandan mazi konuşuldu, bir yandan gelecek konuşuldu ve pek çok dostumuz burada duygularını, düşüncelerini dile getirme imkanı buldular. Yine Orta Asya'dan gelen bir abimiz, büyüğümüz Kemal Karaev. O da Kazakistan'dan geldi. Hoş geldiniz. Sizi biraz tanıyalım, buyurun.
Sağ olun. Hoş bulduk. Ben Kazakistan'da olarak 68 yıl geçti. Vatenden sürgün olandan sonra bu şu anda ben orada hürmetli Ahıska Türklerinin dernek başkanı işledim, işini apardım. Özüm jurnalist, hem kitaplarım çıkıyor, hem Tatlı Puvar filmini yaratan benim.
Ha, Tatlı Pınar filmi. Tamam. Onu işittim ben.
Onu da aktör oldum, oynadım. Borç filminde oynadım. Kısmet filmini yarattık, onda oynadım. Sonra da biraz ozanlığım var, aşıklığım var, şairliğim var. Türk aleminde yaşayan 400 milyondan fazla Türk halkımız var. Onun bir parçası yarım milyonu Ahıska Türkleridir. Onlar için bugünkü günde Türk Cumhuriyeti ve onlar gör ne tür problem yapıp bizim geleceğimizi yaxşı eləmək üçün çalışıyorlar. Onlara teşekkür ederim.
İnşallah geleceğimiz aydınlık değil mi? Geleceğimiz parlak.
Geleceğimiz aydınlık. İnşallah aydınlık. Elbette ki belə əmək töküb, belə iş götürəndən sonra gələcəyimiz əlbəttə ki aydınlıqdır. Təpələrin qoşa-qoşa, uca dağlar vurub başa, ətrafındır dağlı meşə, nə gözəlsən sən Ahıska. Yüksək uca dağların var, yeşil çimən bağların var, göy sularına olmuşuq zar, nə gözəlsən sən Ahıska. Baxdıqca ürəklər dağılırsan, bizi deyin qan ağlayırsan, niyə aramızı bağlayırsan, gözü yolda sən Ahıska. Al yeşilli boyanıbsan, dağ döşündən yer alıbsan, eşidib uyanıbsan, bizi deyib sən Ahıska. Kemal ağlar zarı zarı, yetti cana qəm qusarı, sən tək vafadarı bir də qucaqlar can Ahıska. Dağ el köçür mü dağ sərinə, qayıdır mı aran yerinə, mən qadan alım. Mən öyşələr bir-birinə, mən Birbirine eyleyir mi? Eyleyir mi? Nazay bülbül, nazay bülbül, nazay bülbül, nazay bülbül, nazay bülbül. Əzəfləyəm bu hayatta, oturmuşam qazamatta. Veren kalmış xarabatta, veren kalmış xarabatta. Yandım döndüm, yandım oldum. Közay bülbül, közay bülbül, közay bülbül, közay bülbül ay.
Sorun otoparksa çözüm Polipark.